Evet, değerli basın mensupları.
2021 yılı Afet Bilgilendirme Yılı ilan edilmesinin ardından Düzce AFAD ekipleri basın mensupları ile birlikte Afet Bilgilendirme toplantısı gerçekleştirdi. Toplantı öncesi basın mensupları ile kahvaltıda buluşan AFAD Müdürü Ali Kartal, Düzce AFAD olarak yürüttükleri çalışmalar hakkında basına bilgiler verdi. Düzce'de görev yapan basın mensuplarına afet durumları ve afet anında oluşabilecek riskler hakkında bilgi veren Zeki Gürsoy, 2021 yılının afet bilgilendirme yılı olması dolayısıyla afet eğitimlerinin sıklaştırılacağını belirtti. Ülkemizin üzerinde bulunduğu coğrafya itibariyle başta deprem olmak üzere birçok doğa ve insan kaynaklı afetlere maruz kalındığını dile getiren AFAD Müdürü Ali Kartal şunları söyledi.
Afet farkındalık eğitimleri toplumda afet bilincinin gelişmesi ve afet kültürünün yerleşmesi için en temel çalışmalar olup ileriye dönük yararlarıyla kıyaslandığında neredeyse hiç maliyeti bulunmayan en stratejik yatırımdır. 2021 yılı afet eğitim çalışmalarımız kapsamında hedef kitlemiz kamu kurum kuruluşlarının çalışanları, mülki idare amirleri, meslek odaları ve sivil toplum kuruluşları,